Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün L S Tarih kırk dört net garantili videolarımızda Müslüman bilim adamlarının bilinmeyen ilklerine bakacağız arkadaşlar. Gerçekten zevkli bir e, ders olacak bu videomuzda da. İsterseniz Müslüman bilim adamlarının bilinmeyen ilklerine başlayalım. İlk kağıt fabrikasını kuran alim İbni Fazıl'dır arkadaşlar. Kızamık ve çiçek hastalığını keşfeden alim ise Razi'dir. Mikrobu ilk tanımlayan alim Fatih'in hocası Akşemseddin'dir. Cüzzamı bulan alim İbni Cessar. Vebanın bulaşıcı olduğunu bulan alim İbni Hatip. Verem mikrobunu bulan alim Kambur Vesim. Retina tabakasını bulan alim ise arkadaşlar İbni Rüşd. İlk göz ameliyatını yapan alim Ammar. İlk kanser ameliyatını yapan alim Ali bin Abbas. Küçük kan dolaşımını bulan alim İbnün Nefis. İlk Tabipler Odası Başkanı Ali bin Rıdvan. Sıfırı ilk kullanan alim Harizmi. Trigonometriyi ilk bulan alim ise arkadaşlar Battani. Tanjant, kotanjant ve kosekantı ilk kullanan alim Ebul Vefa. Trigonometri kitabını yazan alim Nasirüddin Tusi. Diyorum arkadaşlar, bir L S tarih kırk dört net garantili videomun daha sonuna geliyorum. Bu alimleri bilin arkadaşlar. Videoyu kısa tutmamın amacı bu. Bu alimleri bilin. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.